Yüklü miktarda altın alacağız deyip çokça model baktılar ancak baktıklarının bir kısmını çalıp kaçtılar. Aydın'da bir kuyumcuda yaşanan hırsızlık iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. İçeriye giren biri çarşaflı üç kadın kuyumcunun kasasından yeni çıkardığı bilezikleri incelemek istedi. Çarşaflı kadın elinin çok net görünmemesinin verdiği rahatlıkla o kutudan aldığı bilezikleri elindeki çantaya koydu. Bir süre daha bilezik bakan kadınlar birkaç ürün ayırdıktan sonra bankadan para çekme bahanesiyle olay yerinden uzaklaştı. İş yeri sahibi ise soyulduğunu saatler sonra fark etti. Polis on beş bin lira değerinde altın çalan hırsızları yakalamak için çalışma başlattı.
Ben ona yüzükler gösteriyorum, küpü gösteriyor. Esmer olana. Sarışın da künyüler bakıyor. O sırada çarşaflı geliyor. O zaman bilezikle yanaşıyor. Sarışınla çarşaflı olan. Çarşaflı bu tarafında, sarışın bu tarafında. Bilezikler buradan bakmaya başlıyor. Elini kapatıyor. Çarşaflı alttan bilezikler kapıyor yani. Kamerada da görsün sen. Biz dediler bankaya kadar gideceğiz geleceğiz dediler. on beş milyarlık bilezik alacağız. Bankada paramız var, paramızı almaya gidiyoruz dediler. E biz de baktık. Burayı küpüler falan ayıttırdılar, yüzükler de ayıttırdılar. Ee, Özcan dedim ben bununla hırsızlık yaptı galiba, gelmedi dedim. Bilezik de çıktıkta, çıkınca fark ettim azalmış olduğunu gördüm bilezikle. Bir bakalım kamerayı dedim ben, inceleyelim. Bir inceledik, gerçekten çokça aldığını gördük. Hemen yüz elli beş polis aradık.
Ne, neler ne almış abla? Ne, ne almış? Ne götürmüşler?
Ee, yirmişer gramdan bacabım ve yedi tane almışlar. Polis yedi tane karar verdi.
Yani zararınız şu an yaklaşık ne kadar?
Hesap edelim. Hmm, ne kadar ediyor Selahattin?
on beşe on beş milyar civarında gibi sanki.
on beş milyar kardeşim.
Yani e, iki milyar, iki.